Şimdi şöyle bir kapri pantolonum var. Ben bunu evimde olan dantellerle biraz hareketlendirmek istiyorum. Şöyle örtülerim vardı benim. Onlardan keseceğim aralarından. Şu kısımlardan şöyle makasla keseceğim. Şimdi kestiğim bölümleri göstereyim size. Şöyle şuralara koymak istiyorum mesela. Şuradan başlamak istiyorum. Böyle tek tek. Şimdi motif motif keseyim koyayım dedim ama biraz fazla iş çıkar diye öyle yapmamayı düşündüm. Şöyle nasıl olur bakıyorum. İyi, tamam. Aynı şeyleri bir de öbür karşı tarafa yapayım. Şöyle. Böyle. Şimdi A tarafına gelince biraz daha böyle uzunlardan şu motif kaç, 9 tane burada herhalde daha fazla var. Evet. Şöyle yapacağım. Bunları daha sonra tabii düzelteceğim şekilsel olarak. Bir de ikili kestim böyle. Şöyle biraz çekeyim. İkilileri de şu A kısmını biraz daha, şu göbek kısmını biraz daha güzel göstersin diye. Çünkü biraz hanımlarda göbek problemleri olunca pantolonlar güzel durmuyor. O yüzden oraları biraz kapatmaya yönelik yapacağım. Dantellerim de dura dura sararmış. Evet. Şimdi şuraya kadar getireceğim. Şöyle. Bakayım. Onları sonra düzelteceğim. İşte şunu şöyle kapatırsak A bölümünü şu şekilde olacak. Böyle. Böyle. Biraz hareketlenmiş oluyor. Bacak kısımlarını yapsam mı diye düşünüyorum. Belki oralara da motif motif şöyle tek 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 yaparım sonra. Bakalım, böyle bir deneyeceğim.